Erdal Bey, hoş geldiniz Patron Sensin'e.
Sağ olun, teşekkürler Tuğba Hanım. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Öncelikle sizleri tanıyalım istiyoruz. Erdal Bey kimdir?
Biz Karaman Ermenek doğumlu, 1981 doğumlu. 13 yıldır Alanya'da mesleğimizi devam ettirmekteyiz.
İşinizle ilgili sizden bilgi alalım. Nakliye işi zor bir iştir, emek isteyen bir iştir. Neler anlatırsınız bize?
Nakliye işi zor ve emek ister dediğiniz gibi Tuğba Hanım. En önemlisi müşteriyi memnun edebilmek. Müşterinin isteklerine göre hiçbir şekilde eşyalara sıkıntı vermeden elimizden geldiği kadar sarıp, söküp, mobilya olsun, söküp öbür tarafta montajını, bardak tabak toplamaları, kaba eşyaları taşıması, ekstra dağıtım, klima hepsi yapılıyor müşterinin isteğine göre.
A'dan Z'ye, evden eve taşıma yapabiliyoruz. Hem kurulum, montajda da yer alıyoruz hem de ürünlerimize zarar gelmemesi için elimizden geleni yapıyoruz diyebiliriz.
Tabii ki.
Peki güveni nasıl sağlıyoruz?
Güveni elimizden geldiği kadar yanımızdaki çalışanlar profesyonel, hepsi mobilyacı, sarımcı, işi bilen kişiler. Acemi yok. Acemi ister istemez zarar verir. Hem bize hem müşteriye. Bunlara dikkat ediyoruz. Ona göre çalışıyoruz.
Peki nakliyede kullandığınız malzemeler nelerdir? Yanınızda bazı malzemeler görüyorum ve bu malzemelerle ön plana çıkıyor sizin yaptığınız işiniz.
Malzemeler 3 çeşit sarım var. Mobilyalar, patpatlarla, kalın patpatlar, evdeki kaba eşyalar, oturma grupları, yatak, baza, beyaz eşyalar için özel kılıflarımız var. O da bunlar hiçbir şekilde kenarlar olsun, altı olsun, derisi olsun hiçbir şekilde zarar vermiyor. Evin temel eşyası.
Peki taşımada kullandığınız asansörler ve araçlar nelerdir?
Asansör ve araç, elimizde 3 tane kamyon var. Biri şehir dışı, ikisi şehir içi. Ekstra çalışanların altında gidip gelmek için araçlar bulunmaktadır.
Hangi bölgelere hizmet veriyoruz Erdal Bey?
Şehir dışı kamyonu Türkiye'nin her tarafına, iki tane de şehir içi kamyonuyla devam etmekteyiz.
Fiyat aralığımızı belirleyen unsurlar nelerdir peki?
Fiyat aralığını binanın katına göre, Eşyanın çokluğuna, azlığına göre, müşterinin isteğine göre toplam olsun, dağıtım olsun, klima olsun, ona göre bir fiyat belirliyoruz.
Şimdi ben en başa dönmek istiyorum. Aşamayı merak ediyorum. Ben evden eve taşıma yapmak istediğim takdirde ve sizlere ulaştığım takdirde süreç nasıl işlemeye başlıyor?
Süreç bize ulaşıyorsunuz, biz eve geliyoruz, keşif yapıyoruz, fiyat belirliyoruz, kendi aramızda sözleşme yapıyoruz, gün belirliyoruz, o gün gelinip eşyalar taşınıyor.
Eşyaların toplanma, paketlenme ve taşınma süreci ne kadar süre tutuyor?
Evin kaba eşyası ortalama sökülüm, ambalaj, montaj ortalaması 7 saatle 9 saat arası değişir. Bu 1+1, 2+1, 3+1 belli bir saat aralığı yoktur ama ortalama 7 ile 9 saat arası değişebilir.
Kurulum aşaması nedir peki?
Kurulum aşaması eşya indikten sonra mobilyacı arkadaşlar öbür taraftaki söktüğü gibi eğer ki deforma varsa, tamir edilmesi gereken yerler varsa, eskiye dair küçük arızalar varsa o arızaları da yaparaktan teslim ediliyor.
Müşteri memnuniyetini nasıl sağlıyoruz peki Erdal Bey? Şu anda da böyle bir taşıma işlemi yaptığımız bir evde ağırlıyoruz aslında sizlere. Bu konuda da bilgi verelim istiyorum.
Evet. Şimdi müşteri memnuniyeti dediğimiz gibi elimizden geldiği kadar sevecen yaklaşarak, güler yüzlü, artı müşterinin istediği şekilde eşyaların sarılımı olsun, paketlemesi olsun. Yani müşteri ne istiyorsa elimizden geldiği kadar kırmadan müşterinin istediği şekilde vaatlerini yerine getirmeye çalışıyoruz.
Şimdi ev taşımak isteyen müşterinin korkulu rüyası mobilyalarına zarar gelmesidir. Böyle bir durumda telafiniz ne oluyor ya da garantiniz ne oluyor desem?
Şimdi şu oluyor, eşyalar sarıldıktan sonra mesela bu ambalajlar sarılmış. Bunu yerde sürüsek bile hiçbir şekilde zarar gelmeyecektir. Ama biz bunu sarmazsak kesinlikle istifte bile zarar gelir. Onun için işi bildikten sonra zarar gelme gibi bir şey olmaz. Olur ya, küçük deformalar da varsa onları biz kendimiz rotuşlu olsun, boyayla olsun kapatıyoruz.
Telafi etmeye çalışıyoruz yani.
Evet.
Şimdi bazı müşterilerimiz de aracın sadece bize özel olmasını ister. Ya da yine parçalayalım ki fiyat daha uygun olsunlar. Bu konuda nasıl yardımcı oluyorsunuz?
Şimdi iki çeşit müşteri vardır. Birisi aman eşyam der, eşyasına değer verir. Sadece benim eşyam gitsin der. Sadece arabayı tek eşyaya yükler. Gidecek olan şehre veya şehir içine götürürüz. Ama bazı ikinci müşteri var. Fiyat Fiyat daha önde olduğu için çift eşyada müşterinin isteğine göre tek eşya, çift eşya götürebiliyoruz.
Peki paketleme sisteminiz nedir? Yani sadece evden eve taşıma yapıyoruz, A'dan Z'ye taşıma yapıyoruz, ya paketliyoruz, taşıyoruz, sökmeyi orada bırakıyoruz gibi gibi çeşitlerimiz var mı?
Şimdi çeşitlerimiz başta söylediğim gibi müşterinin isteğine göre yoğunluk kaba eşya taşıması oluyor. Müşteriler kendi bir çapında hallediyor öbür işleri ama A'dan Z'ye bütün taşımayı ekstra maliyetlerle yapıyoruz. Bu ekstra maliyetler klima, bardak tabak toplaması, bardak tabak dağıtımı, o tarz şeyler ekstra ücret olarak A'dan Z'ye yapılıyor.
Taşınmak zor iştir. Siz de bu konuda bize aslında konfor sağlıyorsunuz.
Taşınmak evet zor iştir. Sanatımız olduğu için bir şekilde başarmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar.
Peki Erdal Bey, bizler sizleri neden tercih etmeliyiz?
Şimdi Alanya'da 13 yıldır bu işi yapıyoruz. En önemlisi yanımızdaki çalışan arkadaşları, işçi direkt iş yerine göndermiyoruz. Şu anki içinde bulunduğumuz durum gibi ofiste değil evde çekim yapmış durumdayız. İşimizin başındayız. Küçük hataları, işçinin küçük hatalarını geçmişten başımızdan geldiği için o küçük oluşabilecek hataları gözlemleyebiliyoruz. O küçük hataları biz kapatabiliyoruz. O yüzden işimizin başındayız.
İşimizi profesyonelce en kaliteli şekilde müşteri memnuniyetini de öncelikli tutarak yapmaya çalışıyoruz diye özetleyelim o halde bu cümlelere. Ve şimdi diyorum ki size nereden ulaşacağız? Hadi o adresleri verelim.
Şimdi bize AdWords'ten yani Google'dan Zertaş Taşıma yazarak ulaşabilirsiniz. Artı Instagram'dan, Face'ten Alanya Evden Eve Taşıma yazıldığı anda Zertaş olarak direkt zaten çıkabiliyor.
Erdal Bey, belki ofisinize gelip sizi ziyaret etmek ister. Doğrudan anlaşmak isteriz. Ofisimizin adresini de vermek ister misiniz?
Tabii ki Antalya, Alanya, Cikcilli, Kerim Ertekin Sokak, No 9, Kat 6.
Efendim Erdal Bey, diyorum ki şöyle ekran başındaki izleyicilerimize dönelim. Taşıma işleminde doğru adres olduğunuzu göstermek için onları sizleri tanımaya davet edelim.
Şimdi Alanya içi olsun, şehirler arası olsun, işimizin başında olaraktan bütün müşterilerimizi güvenle bekliyoruz.
Efendim Patron Sensin'de Erdal Bey ile birlikte nakliye üzerine sohbet ettik. Yolculuğumuz devam ediyor. Bir sonraki durakta devam ediyor olacağız.